Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sizler de benim gibi sofrada çorba olmazsa olmaz diyorsanız bu çorba tarifimi kesinlikle kaçırmayın derim. Asla bir tabakla yetinmeyeceğiniz, tekrar tekrar tabağınızı doldurup içeceğiniz lezzetli bir mantar çorbası tarifidir. Evet, tarifime geçiyorum. İyi seyirler. Çorbamız için öncelikle 400 gram mantara ihtiyacımız var. Çorbamızın lezzetli olabilmesi için mantar alırken dikkat etmemiz gereken arkadaşlar açılmamış olması gerekiyor. Bu alt kısımları bu şekilde kapalı olması gerekiyor. Ben hepsini alırken kapalı almıştım ama arkadaşlar aldığım gün yapamadım. Dün almıştım. Bir gün bekleyince bu şekilde birkaç tanesinde açılmalar oldu. O da hiç önemli değil. Mantarlarımız çok açılmadığı sürece sıkıntı yoktur arkadaşlar. Kullanabiliriz. Mantarları iyice yıkadım ve küçük küçük bu şekilde doğruyorum. Tüm mantarları doğrayıp bir tencere içerisine aldım. İçerisine yarım limonun suyunu ve bir çay kaşığı kadar tuz ilave edip pişmeye bırakıyorum. Limonu kararmaması için sıktım arkadaşlar. Bakın bu şekilde bembeyaz pişiyor kararmadan. Mantar tamamen suyunu çekene kadar bu şekilde pişiriyorum. Evet, mantarı pişirdim. Mantar piştikten sonra başka bir tencereye ocağa alıyorum. Burada tenceremizin ıslak olmaması gerekiyor arkadaşlar. Tenceremizin içerisine 4 yemek kaşığı un alıyorum.
Unumuzu yakmadan sürekli karıştırarak bu şekilde kavuruyorum. 2 dakika kavurmamız yeterli arkadaşlar. Evet, kaşığı bırakıp çırpıcıyla devam ediyorum unumu karıştırmaya. Bazen unumuz hafiften senmiş olabilir arkadaşlar. Sendiği için de kavururken topaklanmalar olabilir. Öyle olursa kavurmaya benim yaptığım gibi çırpıcıyla devam edin. Bu şekilde unlar havalana havalana kavurun. Çorbamızın lezzeti tamamen bu kavurmuş olduğumuz una bağlı arkadaşlar. Eğer unumuzu az kavurursak çorbamız lezzetli olmaz. Çiğ, hamursu koku olur. Fazla kavrulduğunda da fazla kavrulmuş un kokusu olur. Gene güzel olmaz. Ben 2 dakika dedim arkadaşlar ama bu ocağından ocağına da değişebilir. O yüzden şu şekilde de anlayabilirsiniz unun tam kıvamına geldiğini. Bu çiğsi koku gidip kavrulma kokusu geldiği anda tamamdır. Daha fazla kavurmayın. Un da kavrulmuş kokusunu almanız gerekiyor. Bunu yaparken gerçekten arkadaşlar çok rahatlıkla anlayabilirsiniz. Evet, ben unumda kavrulma kokusunu aldım ve hemen içerisine sıvı yağı ekliyorum. Evet, şu anda biraz daha sıvı yağa ihtiyacımız var arkadaşlar. Çorbamızda topaklanma olmaması için bu şekilde, eğer sıvı yağı çok az ekleyip üzerine hemen su eklersek çorbamızda topaklanmalar olacaktır. Eğer bu şekilde benim yaptığım gibi yaparsanız çorbanızda hiç topaklanmalar olmayacaktır. Videodan da göründüğü gibi arkadaşlar içerisinde sadece 2-3 tane topaklanma var. Onu da ben kaşıkla alacağım. Evet, içerisindeki gözüken 2-3 adet topağı aldım ve suyunu ilave ediyorum. Sürekli karıştırarak. 2 su bardağı sütüm vardı. Hemen onu da içerisine ekleyip kaynayana kadar sürekli karıştırıyorum.
Evet, çorbam kaynamaya yakın içerisine mantarlarını ilave ediyorum. Arkadaşlar, mantarları kaşık kaşık ilave ediyorum. İçerisinde su varsa onu içerisine eklememek için. Suyunu da ekleyebiliriz ama arkadaşlar limon sıktığımız için mantarlara o yüzden eklemiyorum, eşki olmaması için. Siz dilerseniz eşki olarak çorbayı tüketmek isterseniz ekleyebilirsiniz. Evet, çorbam kaynamaya başladı ve kaynamaya başladıktan sonra karıştırmayı bırakıyorum. 5 dakika kaynadıktan sonra ocağımın altını kapatıyorum. Evet, yoğunluğu da bu şekilde oldu arkadaşlar. Bu çorbayla daha önce tanışmadıysanız, benim tarifimle tanışacaksanız daha fazla beklemeyin derim. Gerçekten çok pişman olursunuz. Tarifimizin sonuna geldik arkadaşlar. Birbirinden güzel tarifleri kaçırmamak için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen bir tabak servis ediyorum arkadaşlar. Dilerseniz bu şekilde de çorbayı tüketebilirsiniz. Dilerseniz de benim yaptığım gibi tereyağında pul biberi hafiften karıştırıp rengi değişmeden bu şekilde süsleyebilirsiniz. Tekrardan görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.